Merhabalar, Berna Dalaman benim ismim. Endüstriyel tasarımcıyım. OSTİM Teknik Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümü bu, bu dönem ikinci sınıf öğrencilerin öğretim görevlileri görevini yürütüyorum. Projemiz bu sene iyi bir amaç için gerçekleştirildi. Bu bir sosyal sorumluluk projesidir. LÖSEV'le yapmış olduğumuz işbirliği ile beraber lösemi tedavisi gören ya da tedavi sonrası iyileşmiş çocuklar için ürün tasarımları gerçekleştirdik. on beş öğrencimizle yapmış olduğumuz tasarımlarda e, uzun bir süreç ve meşakkatli bir dönem geçirdik. Çokça çalıştık, çokça öğrendik. E, LÖSEV'in de katkılarıyla beraber ürünlerimizi e, gerçekleştirmeye çalıştık. Tabii ki endüstriyel tasarım çok zor bir konu, e, çok özellikli bir başlangıç. E, bundan dolayı da e, ikinci sınıf düzeyinde olsa bile gerçekleştirilen projeler ve yapılmış olan işler son derece e, başarıyla sonuçlandı. Buradan e, çocuklarıma da, birlikte çalıştığım çocuklarıma da hem teşekkür etmeyi çok isterim. E, aynı zamanda e, sosyal sorumluluk projelerinin daha çok devamını buradan haber vermek isterim. Tasarım çok önemli bir konu ve ihtiyaçları bulmak, keşfetmek ve o ihtiyaçlarla da çocuklarımıza, tedavi gören herkese, çocuk, özellikle çocuklara katkıda bulunmayı özellikle çok istiyoruz ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Ben Aylin Altın, e, lösemili çocukların ince motorlarının gelişimini sağlayacakları bir ürün tasarımı yaptım.
Merhaba, ben Batuhan Doğru. Lösemi hastası çocuklara hayal dünyasına yansıtabilecekleri bir tasarım yaptım.
Merhaba, ben Kerem Okyanus İzmir. Lösemi çocukların duygusal travmalarını atlatmaya yardımcı etkileşimli bir ürün tasarladım.
Merhaba, ben Muhammed Enes Karlı. Ben lösemili çocuklar için kitap okumaya motive edici bir tasarım yaptım.
Lösemili çocukların kendi iç dünyalarını yansıtabilecekleri bir ürün tasarladım.
Merhaba, ben Ahmet Okur. Lösemi hastası çocukların okuma ve anlama becerilerini geliştirecek bir ürün tasarımı yaptım.
Merhaba, ben Elif Ani Yurtsever. Reflet adlı ürünümle birlikte lösemi tedavisi başarıyla tamamlanmış çocuklarımıza refleks gelişimi ve egzersiz desteği sağlamış.
Merhaba, ben Ahmet Adengan. E, lösemili çocuklara uygun e, hastane sıvı torbası tasarladım.
Merhaba, ben Betül Çelik. Lösemi hastası çocukların tedavi sürecindeki motivasyon eksikliğini gidermek amacıyla bir ürün tasarladım.
Merhaba, ben Tuna Berk Demir. Lösemili çocukların hasta psikolojisinden çıkmalarına yardımcı ürün tasarımı yaptım.
Merhaba, ben Nazlı Büyük Yıldız. Lösemi hastası çocukların aile özlemlerini giderecek yanındayım yastığı tasarladım.
Merhaba, ben Nazlı Güleryüz. Lösemi çocukların ağız bakım alışkanlığı kazanması için bir diş fırçası tasarımı yaptım.
Merhaba, ben Mahmut Efe Işın. Lösemi çocukların en çok kullandıkları medikal ürünleri onlara yönelik yeniden tasarladım.
Merhaba, ben Beyza Nurturan. Lösemi tedavisi gören çocuklar için ev park bahçe özlemini giderici oyun tasarladım.
Merhaba, ben Koray Berk Koralay. Çocukların M R korkusunu yenebileceği bir ürün tasarladım.
Merhabalar, ben Eda Alper, OSTİM Teknik Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümünde araştırma görevlisiyim. LÖSEV İşbirliği'nde bir proje gerçekleştirdik. E, bu proje süreçlerinden size birazcık bahsetmek isterim. Biz önce bunu e, bir araştırma safhası, e, bir de saha çalışması olarak iki parça ayırdık. Daha sonra projenin tasarımını gerçekleştirdik. Araştırma safhasında öğrencilerimiz kendi literatür araştırmalarını yaptılar. E, burada problem tanımlarını belirlediler. Daha sonra ise LÖSEV bizlere destek oldu. LÖSEV'de saha çalışmalarını gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz anketler hazırladılar, sorular sordular ve bunların neticelerinde belirledikleri konularla birlikte tasarımlarını gerçekleştirdiler. E, bu süreç aslında e, biz ne kadar hani e, LÖSEV'e, lösemili çocuklara katkı sağlasak da LÖSEV'in de bize çok fazla katkısı oldu. Normalde ikinci sınıf düzeyindeki öğrencilerden e, tasarım anlamında e, çok e, büyük projeler bekleyemeyiz. Fakat e, buradaki paydaşlı proje yapıyor olmamız, sosyal sorumluluk proje yapıyor olmamız öğrencilerimizi de çok heyecanlandırdı. E, ve gerçekten neredeyse bitirme projesi diyebileceğim düzeyde projeler icra ettiler. Projelerimiz konsept düzeyde fakat bunun somut e, olarak dönüşme potansiyeli yüksek olan projeler de mevcut. E, mesela bu, e, tedavi süresince bunu işte motivasyonlarını destekleyecek ürünler var. İşte daha sonra bunların LÖSEV dükkanında satılmasını planlayacağımız ürünler var. Ve bunlar hiç de aslında hayata geçirmesi zor ürünler değil. E, bunların ben yakın zamanda hayata geçeceğine inanıyorum.